Merhaba değerli izleyenler. İnancımızın ve kültürümüzün en önemli manevi iklimlerinden birisi olan Ramazan ayının tarihi macerasından bahsedeceğim sizlere. Tabii bu macerayı Osmanlı tarihiyle sınırlı tutmak çok daha iyi olacak. Çünkü Türkler Müslüman olduğundan beri Ramazan ayına ciddi anlamda bir önem vermişlerdir. Ama Türk tarihi içerisinde kurulan devletler arasında Osmanlı Devleti ciddi anlamda kültürel bir zirve olmuştur. O nedenle aslında Türk tarihinin en rafine kültürü Osmanlı'da ve Osmanlı içinde de elbette ki İstanbul'da yaşanmıştır. Eski Ramazanlar, geçmişteki Ramazanlar dediğimiz zaman büyük ölçüde kastettiğimizde İstanbul'da yaşanan Ramazanlar olmaktadır. İşte Osmanlı Devleti'nde acaba Ramazan nasıl yaşanırdı? Saraydan, sıradan halka kadar insanlar Ramazan ayını nasıl karşılarlardı ve günümüzden farklı olarak neler yaparlardı diye sormamız gerekiyor. Baktığımızda Osmanlı tarihine ciddi anlamda Ramazan'ın bir şahsı manevisi olduğunu görüyoruz. Yani bugün de kullanıla gelen 11 ayın sultanı ifadesi aslında Osmanlı halkı tarafından iliklerine kadar hissedilmekteydi ve tabii ki bütün davranışlara da dökülmekteydi. Baktığımız zaman sanki bir şehre sultan geliyor, bir hükümdar geliyor da bir ay boyunca orada misafir kalacakmış gibi bir tutuma bürünürdü Osmanlılar. Ha, bu tutuma bürünmek sadece saraya mahsus değildi. Halka kadar hemen hemen herkes sınıf, yaş, cinsiyet, sosyal durumu fark etmeksizin neredeyse aynı tepkiyi gösterirdi. İşte aslında bu telaşın başladığı tarih Berat Kandili ile birlikte olurdu. Berat Kandili'nden sonra Ramazan'a tam 15 gün var demekti. İşte 15 gün kala bütün İstanbul halkında bir mutluluk, bir kıpırdanma olurdu. Hani eskilerin söylediği gibi tatlı bir telaş. Bu tatlı telaşın içerisinde öncelikle elbette ki ev hanımları telaşlanırdı. Eve misafir gelecek, Ramazan'ın şahsı manevisi yani 11 ayın sultanı gelecekti. Ve bunun için evler baştan ayağa temizlenirdi. Kadınlar bunu birbirlerine büyük bir keyifle anlatırlardı. Yorgunluklarının bile tadını çıkarırlardı. Halılardan seccadelere kadar, pencerelerden kapılara kadar ve yer döşemelerine kadar her yer pırıl pırıl yapılırdı. Ama tabii ki hanımların yaptıkları bununla kalmazdı. Evin beyine de bir sorumluluk yüklerlerdi. İşte sorumluluk da evin kilerini doldurmaktı. Malum Ramazan ayındaki ibadet İslam'ın 5 temel rüknünden birisi olan oruç ibadetiydi. Ve doğrudan yemekle, beslenmeyle ilgili bir ibadet olduğu için aslında tam bu noktada, yani Ramazan ayında gıda ile ilgili faaliyetler de artmaktaydı.
Evin beyine sorumluluk yüklenir ve evin beyi doğruca çarşının pazarın yolunu tutardı. Bir bakardınız ki klasik bir Osmanlı mahallesinde evin beyi önde, taşıyıcı bir hamal arkada, küfenin içi ağzına kadar doldurulmuş, kapılar çalınır ve küfe bırakılırdı. İşte evin ahalisi, özellikle de hanımının kontrolünde tüm bu getirilenler evin kilerine taşınırdı. Kilerler için tam bir bayramdı diyebiliriz. Ama çok enteresan bir şey var. Tabii ki Ramazan demek Osmanlı ahalisi için bereket demekti. Günümüzde karşılaşılan bazı olaylar Osmanlı'da asla ve kat'a karşılaşılmazdı. O da Ramazan'da fiyatların artması. Aksine Osmanlı İstanbul'unda Ramazan demek gıda fiyatlarının ucuzlaması demekti. Bu nedenle en zengininden en yoksuluna kadar herkesin iftar sofrası kelimenin tam anlamıyla kendi gücüne göre donatılır ve zenginleşirdi. O yüzden İstanbul ahalisi, Osmanlı İstanbul'undaki ahali baktığımızda Ramazan'ı büyük bir sevinçle karşılardı. Çünkü Ramazan bereketiyle gelirdi. Fakat bu bereketiyle gelmesi elbette ki insanlara da bir takım sorumluluklar yüklüyordu. Yani evlerin kilerlerini dolduran beyefendiler, hanımların o beyefendilerin getirdiklerine uygun olarak yemekler pişirmesi olduğu kadar aslında önemli bir kuruma da iş düşerdi. İşte o da devletti. Daha Ramazan'ın geleceği Berat Kandili'nden itibaren ahali tarafından bilindiği için, yani bir 15 gün kaldığı için devlet gereken tedbirleri alırdı. İşte devletin üzerine düşen çok önemli vazifeler vardı. Çünkü devlet özellikle ahalinin Ramazan ayını huzur içerisinde ve sofraları donatılmış biçimde geçirmesi için elinden gelen ne varsa yapardı. Baktığımızda devlete düşen 3 temel görev görüyoruz. Bunlardan birincisi ahalinin ibadetini iyi geçirmesi için gereken önlemleri almaktı. Çünkü Ramazan ayı ibadet ayı demekti. Camilerin ayıydı. Herkes gündüz oruçla birlikte Kur'an okumak, zikretmek ve camilerde vaaz dinlemek gibi ibadetlerle geçirdi. Gece malum iftar açılacak, teravilere gidilecek ve günün hepsi tamamen ibadete ayrılan bir zaman dilimiydi. O yüzden devletin yaptığı en önemli işlerden birisi işte halkın rahat ibadet geçirmesiydi. İkincisi ise biraz önce söylediğim gibi özellikle ekmek ve et fiyatları başta olmak üzere halkın alım gücünün kontrol edilmesiydi. Muhtesip adı verilen görevliler çarşıya pazara dağılır, usulsüzlük yapanları çok ciddi cezalandırır ki zaten Osmanlı esnafında bu çok görünen bir şey değildir. Esnaf da üzerine düşen sorumluluğu alarak Ramazan'da o bereketi halka sunmak için çabalardı. İşte söylediğim gibi başta ekmek ve et olmak üzere gıda malzemelerini halka rahat ulaştırmak için devlet gerekli önlemleri alırdı. Bunların başına narh gelirdi. Yani fiyatın sabitlenmesi. Bir üçüncüsü vardı ki işte bu çok güzeldi. Özellikle devlet o günün şartlarında Ramazan'da bir konuya önem verirdi. Aydınlatma. Evet, aydınlatma. Sokakların aydınlatılması. Çünkü iftar ve ardından gelen teraviden sonra Osmanlı yaşam ikliminde, sosyal ikliminde hiç olmayan bir şey olurdu. Ahaliye kelimenin tam anlamıyla bir serbestlik gelirdi. Ondan önce Osmanlı Devleti özellikle yatsı namazından sonra sokaklarda gezilmesinden pek hoşlanmazdı. O günün asayiş şartları elbette. Ama Ramazan ayı apayrı bir aydı. Ramazan ayında ahalinin erkekler, kadınlar ve tabii ki büyüklerin kontrolünde çocuklar da dahil olmak üzere halkın, ahalinin sokaklara inmesine devlet hem müsaade eder hem de bunu desteklemek için aydınlatma görevini verirdi. İstanbul ışıl ışıldı. İşte bu tenvirat dediğimiz eski tabirle aydınlatma devletin üzerine düşen en önemli görevlerden birisi olarak karşımıza çıkmaktadır. Peki devlet bunları nasıl yapardı? Tembihnameler yayınlardı. Tembihnameler özellikle tellallar aracılığıyla, yani davullar aracılığıyla halka duyurulurdu. Veyahut da Osmanlı yaşamının temel merkezi mahalle olduğu için mahalle bekçileri ve mahalle imamları, ki mahalleden mahalle imamları sorumluydu Osmanlı'da, bunlar aracılığıyla ahali toplanır camide, mahallenin camisi ya da mescidinde, işte burada ahaliye bu tembihnameler duyurulurdu. Peki ne diyordu bu tembihnamelerde? Aslında baktığımızda bir kere Ramazan'ın şanına uygun davranmak. Kıyafetlerinizden tutun, hal ve hareketlerinize kadar Ramazan'a uygun davranmalıydınız. Çünkü Ramazan mukaddes bir ay, bir ibadet ayı. Yine bunun yanı sıra eğer kişilerin bir rahatsızlığı varsa bile açıktan oruçlarını yememesi için tembih edilirdi. Bunun yanı sıra hem evlerin hem dükkanların ve mahalle mescitlerinin temiz tutulması konusunda da halka uyarılar yapılırdı. Temizlik, davranışlarda kendine çeki düzen vermek, işte mukaddes bir ayın karşılanması için devletin aldığı tedbirler. Peki bu tedbirler alındı, evler temizlendi, devlet tembihnamelerini yayınladı, evdeki kilerler dolduruldu ve Ramazan ayı artık sesini duyurmaya başladı. İşte aslında buradaki meselelerden birisi de Ramazan'ın ne zaman geldiğinin tespit edilmesiydi.